Merhaba Akrep Burcu, evime ve kanalıma hoş geldin. Umarım iyisindir ve her şey yolundadır. Bu kez fincanımı senin niyetinle kapattım. Aralık 2025 kahve falı bakımını gerçekleştireceğim. Fincanını yorumlamadan hemen önce Aralık 2025 niyetiyle tarot destemden niyetine kartlar seçeceğim. Akabinde fincanını yorumlayıp kapanışı melek destemizle yapacağız sevgili akrepler. İlk olarak bakalım Aralık 2025 niyetiyle kart elimden düştü. Bir kart daha. Aralık 2025 niyetiyle tarot kartlarım sana hangi öngörüleri getirecek sevgili akrep? Hadi bakalım. Açılan kartların kılıç dokuzlusu, değnek beşlisi, as kartı, kupa üçlüsü. Sevgili akrep, ilk kartın kılıç dokuzlusu ile açılıyor. Sanki Aralık ayının ilk günlerinde seni zorlayan bir konu var. Şu anda belki bunu yaşıyorsun ya da evet yaşamaya başladığın bir konu. Bu bir konuşma olabilir, bir mesaj beklentisi olabilir, uykusuzluk durumları olabilir, düşüncelerinin çoğaldığı bir ay olabilir. Aralığın ilk günleri, ilk haftaları ya da ya olmazsa dediğin korkuların olabilir, bilemiyorum. Ama bu gerçek bir tehlikeden değil, zihinsel baskıdan gelen bir yük olarak görünüyor. Bu kartın mesajı, korktuğun şey her neyse sandığın kadar kötü değil der sevgili akrep sana. Bir diğer kartın değnek beşlisiyle açılıyor. Bu da Aralık ayının ortalarında küçük tartışmalar, kıskançlık enerjileri, bir konuda haklı olma mücadelesi, rekabet evet olasıdır. Okul, iş, aile, belki aşk hayatında. Büyük bir kavga değil, daha çok kimin sözü geçecek havasını içeren bir mesaj getiriyor sana. Bu dönemde sabırlı olursan kazanırsın der bu kartın mesajı sevgili akrep. Bir diğer kartın değnek asıyla açılıyor. Bu da Aralık ayının kırılma noktasını getirecek olan kart olarak görünüyor. Yani şu, bu kart sana hangi konuda başlangıç düşündürüyor olabilir? Değnek ası yeni başlangıçların habercisidir. Yeni bir aşk adımı olabilir, yeni bir proje, iş başlangıcı, bir mesaj, bir teklif, istek, motivasyon ya da cesareti getirecek diyor Aralık ayının Sonlarına doğru bu kartın mesajı sana. Yeni bir yol açılıyor. Yeni kararlar geliyor ve artık bir şey yapmaya niyet ediyorsun Aralık ayında sevgili Akrep Burcu. Son kartın kupa üçlüsüyle açılmış. Ayın sonu senin için mükemmel. Zaten yeni yıla giriyoruz artık hali hazırda. Ayın sonunda bir çevre desteği, kutlama, belki güzel bir sınav puanı, senin değilse bile belki çoluk çocuğunun, evet olabilir, eşinin, evet olabilir, kardeşinin, belki de senin sınav puanı, haber, başarı, ilişki adımı, arkadaşlıklar arasında güçlenme gibi mesajları da getiriyor sevgili Akrep bu kartın mesajı sana. Bu kart sonda geldiğinde her zaman mutlu son enerjisini taşır. Demek ki 2025 yılını mutlu bir sonla kapatacaksın. Evet, başlarda, Aralık ayının başlarında kendini sıkıntıda hissedebilirsin. Ama önemli olan sonunun güzel olması, öyle değil mi sevgili Akrep? Ve Aralık finalinde yalnız değilsin sevgili Akrep. Sevineceğin bir olay geliyor. Mutlu olacağın, kutlayacağın bir şey geliyor hayatına. Yani genel olarak şunu söyleyebiliriz. Başta biraz stres, düşünce fazlalığı evet olabilir. Bence şu an onun içerisindesin ya da artık yavaş yavaş bu stresten, düşünceden yavaş yavaş arınmaya başlıyorsun. Evet, ayın ortalarında ufak çaplı rekabetler, kıskançlıklar olabilir. Ve ayın ortasından itibaren yeni başlangıçlar olacak diyor. Ay sonunda kutlama, mutluluk ve birleşme temaları ortaya çıkacak. Zor başlayan bir Aralık ayı, evet kabul ediyorum sevgili Akrep, ama kapanışı çok güzel olacak. Yeni yıla en azından mutlu gireceğini biliyorum ve hissediyorum. Dilersen hemen kahve fincanını da açalım ve son olarak kapanışı da melek destemizle yapacağız sevgili Akrep. Kartlarını buraya koyalım. Hatta değnek asının böyle en üstte görünmesini istiyorum. Bu enerjiyi güzel bir şekilde alabilmen adına. Hemen as kartıyla bırakıyorum ki güzel bir yeni başlangıcın olsun sevgili Akrep. Şimdi Akrep ve yükselen akrepsen bu fincan senin için açılıyor. Niyetin niyetim olsun sevgili Akrep. Neyse halin çıksın falında diyorum. Bakalım fincanın bize hangi mesajları getirecek? Hadi bakalım. <laughs> Güzel kapanış yapacağınızı söylemiştim zaten diye hatırlıyorum ve fincan tabağıma sıkı sıkıya tutunmuş sevgili Akrep. Sen de gördün, hatta tabağın sesini de hissettin, duydun biliyorum, evet. Ve buraya akan parçayı da muhtemelen görmüş olmalısın sevgili Akrep. Yani Aralık 2025'te evet bir yükten, bir sıkıntıdan inşallah kurtuluyorsun diye hissediyorum. Tabii ki detaylara hemen bakacağız. Dilersen sen de şöyle bir fincanı incele sevgili Akrep.
Hatta biraz zoomlayalım. Ve tabii ki ben de senin için göz gezdirip yorumlayacağım. Bak bakalım sen neler görebiliyorsun. Çok güzel. Aydınlık bir fincan bu. Çok da güzel şeyler hissettirdi bana. Sen de şöyle bir göz gezdir. Tanış fincanınla. Ben de hemen senin için yorumlama aşamasına geçeceğim. Ve burada kocaman bir harf gözüme hitap ediyor. Ondan da sizlere bahsedeceğim. Evet, fincanınız böyleydi sevgili akrep burçları. Hemen şöyle. Şimdi sevgili akrep burçları, bakın fincanınızın dip kısmına baktığım zaman sizlerin de burada bariz görebileceği böyle koyu, yoğun bir telve kütlesi var. Ve burada sanki evet hani kartlarla fincan birbiriyle tamamen kombine olarak geldi diyebileceğim bir yer. Sanki böyle uzun süredir çözülmeyen bir mesele var ya da güçlü bir kararsızlığınız var sevgili akrep burçları. Aralık ayında, Aralık öncesinde çözülmeyen bir durum, bir konunun enerjisinden bahsediyor. Bu çözemediğin ya da içinden çıkamadığın durum, konu her neyse sevgili akrep burcu, bak bu koyu kütlenin hemen ortasında görüyor musun? Çok güzel bir açıklık var. Muhtemelen o parça da oradan düştü tabağına ben fincanı açarken. Şurada gördüğün şu koyu açıklık var ya, bu ne demek biliyor musun? Ne yaşarsan yaşa, bu çözemediğin konu var ya, şu anda da hatta zihninde kurguladığın, düşündüğün, geceleri seni uykusuz bırakan o konu Aralık 2025'te mutlaka çözülüyor sevgili akrep. Evet, burada bir aydınlanma, bir ışık var sevgili akrep burcu. Hemen şöyle telvelerinizin böyle kenarlara doğru akışına baktığım zaman ince uzun çizgilerinizin olduğunu görüyorum sevgili akrepler. Bu da sanki böyle son günlerde yaşanan karmaşaların artık yoluna girmeye başlayacağından bahsediyor bana. Ve fincanınızın üst taraflarında kuş ve balık figürleri var. Tabii ki kuş biliyorsunuz artık hepimiz aşinayız. Haber demek, beklenen bir mesaj, bir iletişim, bir haber evet geliyor. Ve bu beklediğin her neyse kısmetiyle sana geliyor sevgili akrep. Şimdi buraya baktığımda burada gözüme hitap eden bir şey var. Onu sana da gösteriyorum.
Şurada sanki bak tam burada bu noktada böyle başında şemsiye gibi bir şey tutan bir figür var. Görüyor musun? Burada bir silüet. Sanki böyle başında şemsiye tutuyor ve büyük bir şemsiye bu sevgili Akrep burcu. Bunun bana hissettirdiği, hani bu kadar özel bir şeyin çıkması gerçekten bu ayın senin için çok şanslı olacağından bahsetmesini söylememdeki en mümkün sebeplerden biri. Çünkü biliyorsunuz ki şemsiye yağmurdan korur ve bu falda aslında yağmur demek. Gözyaşı, stres, iç daralması, zorlanma ama senin fincanında biri şemsiyeyi tutmuş. Yani evet, son günlerde çok belki gözyaşı akıttın ya da akıtamadın, içine attın gözyaşlarını ama birileri senin için şemsiye tutuyor bu fincanda. Bu ne demek biliyor musun? Hayatında seni koruyan, kollayan, niyeti temiz birisi var. Dertlerine kalkan oldu ya da olmak üzere. Enerjini koruyan biri. Belki sen bu kişinin farkında bile değilsin ama sen üzülme diye perde olmuş bir kişi var sana karşı. Ve bu figür özellikle son haftalarda bu kişi her kimse seni büyük bir şeyden korumuş ya da sakınmış diyebilirim. Bu kişi evet aşk hayatından biri olabilir, arkadaş, aileden biri olabilir ama gerçek bir kişi, yani bu kişi her kimse seni kolluyor, koruyor ve gözetiyor. Bazen belki sen farkında olmadan senin zihnindeki o bunalmış duygulardan bile seni korumaya çalışan bir kişi olarak burada karşıma çıkıyor. Ve bu kişi her kimse seni gerçekten düşünüyor sevgili Akrep Burcu. Ve bu kişinin şemsiyeyi yukarı doğru kaldırmış olması çok güzel. Çünkü burada aslında anlatılmak istenen şu. Seni sıkıntıya sokacak bir yağmur yaklaşmış olsa bile sevgili Akrep, bu kişi o yağmurdan seni koruyacak. Yani şu an nasıl bir problemle uğraşıyorsan uğraş, bu konuda sana destek verecek, yardım göreceğin birisi var Aralık 2025 ayında ki böyle kişiler bir ömür hayatınızda da kalması gereken kişilerdir diyorum. Hemen böyle onun karşı tarafına baktığım zaman fincanınızda S harfi, şöyle baktığımda burada bir S harfi var sevgili Akrep. M, E harfi, şurada bir M'niz var parmağımın tam ucunda. Altında bir E ya da F'ye benzer bir harf, S harfi. Bu harfler size birilerini hatırlatıyor mu? Yorumlarda bununla alakalı yazabilirsiniz sevgili akrepler. Bu harfler özellikle uzun süredir aklınızda olan biri ise Aralık ayında kesinlikle bir iletişim, bir netlik ya da bu kişilerden gelecek olan bir adım var. Ya da sizi kollayıp gözeten kişinin adındaki harfler de olabilir. Adında ya da soyadındaki harfler, bilemiyorum. Ve bu harflerden biri sizi düşünüyor diyebilirim. Sanki sizinle konuşmak istediği ama konuşamadığı şeyler varmış gibi hissettiriyor. Ve bu kişi kimse kalbinde bir ağırlık taşıyor gibi hissediyorum sevgili akrep. Hemen şöyle devam edelim. Burada fincanında sanki böyle şurada kese gibi bir şey var sevgili Akrep Burcu ve ona uzanan bir figür var, el gibi. Bu da Aralık 2025'te düzenli ama küçük bir paranın sana geleceğinden bahseder. Evet, bu küçük para bir ödeme olabilir, ek gelir olabilir, elinizi rahatlatacak bir paradan bahsediyorum. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun ama iyi gelecek bu para size. Yani Aralık'ta sizi rahatlatacak. Çok fazla yol çizgileri çıkmış sevgili akrepler. Kısa kısa yolculuklarınız var. Kısa bir seyahat, aile ziyareti, belki beklenmedik çıkacak olan yolculuklarınız var. Ve bu yollar da size iyi gelecek. Aynı zamanda da zihninizi açacak yollar sevgili akrepler. Şimdi bu fincanınıza bütünüyle baktığım zaman Aralık ayında bir konuda bitiş yaşayacağınızı, bir konuda başlangıç yaşayacağınızı, güzel bir haber alacağınızı, birileri tarafından korunacağınızı, harflerle bağlantılı kişilerle alakalı olayların gündemde olacağını, belki iletişim, belki adımların geleceğini, yolculuktan zaten bahsetmiştim ve para akışlarınızın olacağını da söyleyebilirim. Ve bunların hepsini böyle genel olarak toparladığım zaman sanki Aralık 2025'te yaşadığınız her şey sizi bir yere hazırlıyor. Aralık ayında karanlık değil, ışık hayatınızda baskın olacak sevgili akrepler. Ve Aralık 2025'te ya da öncesinde kapanan bir kapı varsa, bu bir iş kapısı olabilir, aşk, bilemiyorum, resmi bir kapı olabilir. Bu kapıya üzülme. Çünkü daha büyük bir kapı açılıyor ve daha hayırlı bir kapı açılıyor sevgili akrep. Ve güzel bir mesajdı, evet. Hadi bakalım tabağın bize hangi mesajları verecek sevgili Akrep Burcu. Bir de tabağından mesajlar alalım.
Biraz şöyle açılmasını bekliyorum. Burada çok acayip bir göz var. Böyle tam hanenin ortasına çıkmış böyle sürüngen gibi bir canlı ve onun sanki beyniyle bağlantılı, kafasıyla bağlantılı ince bir çizgiyle bir göz var sevgili akrep. Bu da ne demek? Biraz bu ay kıskanılma durumları mevcut olabilir. Birileriyle ufak çaplı kıskançlıklar, atışmalar evet tabanda da görünüyor. Özellikle aile içine girip çıkan birileriyle olabilir sevgili akrep. Hemen şöyle devam edelim. Bakın burada bir sanki hani kapı gibi bir figür oluştu. Haneden birine iş kapısı, fırsat kapısı açılabilir. Bir tane kalp figürünüz çıkmış, çok yoğun olarak çıkmış. Sanki böyle Aralık ayında, 9'lu vadede, Aralık'ın 9'u, 19'u, 29'u gibi tarihlerde birileri sizden af dileyecek. Kalbinizi, gönlünüzü almaya çalışacak. Bakın burada çok yoğun bir kalp var. Hani böyle gerçekten af dileyecek birinin enerjisini veriyor. Tam şu noktada bakın görebiliyor musunuz? Bir kalp var. Hani gönlünüzü almaya çalışan birisi olacak. Aralığın 9'u, 19'u ya da 29'unda olabilir. Birileri kalbinizi evet Aralık ayında onarıyor sevgili akrepler. Özellikle çocuğu olan akrep burçları varsa bu Aralık ayında çocuklarıyla alakalı biraz mücadeleler olabilir sevgili akrepler. Daha çok korumak, kollamak, işte çocukların hayatında bir şeyi düzenlemek, çocuklarla ilgili bir takım konularınız gündemde olacak. Boyun ağrılarına, bel ağrılarına bu ay çok dikkat edin. Eğer böyle bir şey hissederseniz mutlaka kontrollerinizi ihmal etmeyin sevgili akrep burçları. Bir tane fare figürünüz çıkmış. Bu ay aile, hane içinde güvenliğe dikkat edin. Yani haneden biri de olabilir, siz de olabilirsiniz. Bir şey kaybolabilir, çalınabilir ya da dolandırılma gibi bir takım olaylar gündemde olabilir. Ama bu bir öngörü olduğu için siz bunu alıp tedbirli olursanız hiçbir problem olmayacaktır sevgili akrepler. Evet, fincanınız bize bunları söyledi. Hadi bakalım bir de melek destemizden niyetinize kart açalım. Bakalım Aralık 2025'te melekler neyi bilmenizi istiyorlar ya da size nasıl mesajlar getirecek sevgili akrepler. Indigo diyor. Bu merak ettiğin ya da araştırdığın bir kişinin indigo özelliğe sahip olabileceğinden bahseder sevgili Akrep Burcu. Yani aklında birisi varsa bu kişi çok özel, çok duyarlı ve doğuştan lider ruhlu bir kişi olabilir. Hadi bir kart daha açalım. Bir kart daha açalım.
Bakalım. Ve güç hayvanı kartı geldi. Tek cevap vermek istemiyorlar. O yüzden kombine bir açılım olacak melek destesi de. Ana mesajı almak için hepsini bütün olarak yorumlamak gerekecek. Şimdi bu kartları böyle kombine bir şekilde açtığım zaman burada aslında mesaj evet biraz farklılaşıyor sevgili akrep. Indigo kartı bu kartlarla birlikte yan yana geldiği zaman sana Aralık 2025'te bir konuda ne hissediyorsan o doğru diyor. Ruhsal olarak güçleneceksin diyor. Hedeflerin, içsel isyanın, değişim istiyorsun ya hayatında. Bunların boşuna olmadığından bahsediyor. Ve Aralık'ta normalinden daha derin düşüneceksin ve iç sesin seni doğru yöne götürecek der bu kartın mesajı sevgili Akrep Burcu. Ve Aralık'ta güçleniyorsun, korktuğun konu çözülüyor, yalnız değilsin. Korunma enerjin çok yüksek. Hani sana birilerinin seni koruduğundan bahsediyordum ya. Evet, burada da aslında bir şeyler tarafından korunuyorsun. Belki bir duan duyuldu, belki gerçekten sana dua eden, dualarıyla seni koruyan, maddi manevi seni kollayan, gözeten bir enerjinin ya da bir kişinin varlığından bahseder bu kart. Ve bu ay hangi kararı alırsan al, bu kararlar seni doğru yönde ilerletecek der ve cesaretli olacağın bir ayın içerisine giriyorsun. Ruhsal olarak da bir koruma altındasın sevgili akrep. Belki de birilerine yaptığın iyiliğin meyveleri toplanıyor bu ay. Yani böyle bir durum da olabilir. Ve bu ay sevgili akrep şarkı söyle ve dans et kartı gelmiş. Burada biraz melekler size eğlenceye davet ediyor. Enerjini rahatlat, kendini sıkma, içine kapanmaktan vazgeç, biraz dış dünyaya açıl, müzik et, hareket et, dans et, belki sanatla ilgilen, bedenini özgür bırakman gerekiyor diyor bu ay bu kartın mesajı sana. Eğer sen neşeni yükseltirsen sevgili akrep, o zaman hayatındaki blokajlar çözülecek ve kendini sal, ruhuna akışa bırak der bu kartın mesajı. Toparlamak gerekirse korkma, korunuyorsun, güçlüsün. Kendini sıkma, enerjini akıt, müzik ve dans seni temizleyecek sevgili akrep. İçsel uyanış ve yükselmenin yoğun olacağı bir ayın içerisindesin. Ve Aralık 2025'te özellikle hayatına iş, aşk konuları olabilir, fark etmez. Yeni bir başlangıç geliyor ve seni destekleyen ruhsal bir korumanın olduğundan bu noktada kartlar bizlere bahsediyor. Evet sevgili akrep burçları, bugünlük bizden bu kadardı. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dilerseniz gerçekten bu ay Herhangi bir konuda bitiş yaşayan akrep burçları varsa aranızda ya da yeni başlangıç yapmak üzere olan akrep burçları varsa yorumlara konusunu bıraksın. Ben de niyetine bir kart açayım. Bugünlük bizden bu kadardı. Sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve daha çok kişiye görünebilmek için videomuzu hype'lamayı lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.